Beynimiz ve Kur'an'daki şaşırtıcı bilimsel işaret. Gerçekten şok edici. Bu bilgi sizi çok şaşırtacak.
Böyle hep havalı şeyler frontal loba atfediliyor. İyilikler, güzellikler, insanın melek tarafıymış gibi, pek öyle değil. Biz ne yapıyorsak onun esas yönetici kamerası beynimizin ön tarafında bulunduğu için, önde Latince frontal demek olduğu için alnımızın arkasında kalan kısımdan bahsediyoruz ama burası sadece bizim böyle hayaller kurmamızı, geleceği planlamamızı, insanlara yardımcı olmamızı, ponçik ponçik işler becermemizi sağlamıyor. Yalan, üçkağıt, rüşvet, irtikap, adam kaçırma, aklınıza ne gelirse. Yani kumpaslara da buranın kafası çok çalışıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kur'an'daki şaşırtıcı bilimsel işaretlerden birini anlatacağım. Konumuz, beynin ön bölgesi, yani alın kısmı ve bunun insanın kararları üzerindeki etkisi. Biliyorsunuz ki Kur'an'da birçok ayet, modern bilimle uyumlu şaşırtıcı gerçekler içeriyor. Bunlardan biri de, Alak Suresi 15 ve 16. ayetler.
Hayır, eğer vazgeçmezse, andolsun ki onu alnından yakalarız. O yalancı, günahkar alnından.
Bu ayet ilk bakışta metaforik bir anlatım gibi görünebilir. Ancak, modern nörobilim ışığında incelendiğinde inanılmaz bir bilimsel gerçeğe işaret ediyor. Beynimizin ön lobu yani frontal korteks, bizim karar verme, doğruyu yanlıştan ayırt etme, dürtülerimizi kontrol etme ve hatta ahlaki yargılarımızı belirleyen bölgedir. Peki, bu ne anlama geliyor? Yalan söyleyen insanların ön lobları farklı çalışıyor. Suç işleyen ya da psikolojik olarak ahlaki çöküş yaşayan kişilerin bu bölgelerinde belirgin farklılıklar var. Beynin bu kısmı zarar gördüğünde, kişi ahlaki duygularını kaybediyor, kontrolsüz ve dürtüsel hareket ediyor. Bunu kanıtlayan en ünlü vakalardan biri de 1835'te yaşandı. Ünlü bir demiryolu işçisi olan Phineas Gage, bir kaza sonucu frontal lobu hasar aldı ve sonrasında ahlaki değerlerini kaybetti, agresifleşti ve dürtü kontrolü zayıfladı. Günümüz MR taramaları ve nörolojik araştırmalar, yalancıların ve suç işleyen insanların beyninde bu bölgenin farklı çalıştığını gösteriyor. Kur'an'da geçen, yalancı ve günahkar alın ifadesi, bilimsel bir gerçeğin, yani beynin ahlaki kararlar veren bölgesine işaret ediyor. Kuran bir bilim kitabı değil, ancak bilimle çelişmeyen ve hatta modern bilimle örtüşen bu tür ayetler düşündürücü değil mi? Sizce 1400 yıl önce kimse beyinle ahlaki kararlar arasında bağlantıyı bilmiyorken, bu bilgi nasıl bu kadar net bir şekilde anlatılabilirdi? Yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.